Trabzonspor'un kaptanlığını yapan Tolga Zengin de Beşiktaş'taki ilk resmi maçına çıktı ve Tolga, benim için çok zor bir maçtı. Sonuçta kazandık. Önümüzde Tromsø maçı var. Ona konsantre olmamız lazım demiş. Eski takımına karşı ilk hafta forma giydi Tolga. Evet, Tolga için de zor tabii. Yıllarca birlikte forma giydiği arkadaşlarına karşı oynadı. Umarım Trabzonspor ve biz turu geçeriz diye de noktalamış Tolga.
Tolga çok iyi transfer.
Devam ediyor Tolga. Taraftar çok iyiydi ancak burası futbol oynamak için mi yapılmış anlamış değilim. Stadın tek güzel yanı adının Atatürk olması demiş Tolga Zengin. Tabii futbolcular bu stadı çok sevmiyorlar, oynayan futbolcular.
Doğru.
Çünkü tribünler sahaya çok uzak ve futbol oynadığımızı anlamıyoruz diyorlar.
Ama Allah'tan bugün çok kalabalık bir seyirci vardı.
Ama bu kadar böyle büyük bir kalabalık olmasa da yani bir otuz bin kişi gelse boş gözüküyor. otuz kırk bin kişi gelse bile.
Yok yok bugün gene elli bin seyirci falan vardı.
Ha, elli bin altmış bin civarında vardı, onu demiyorum. otuz bin gelse bile boş gözüküyor stat. Ortam olmuyor.
Tabii oyuncular daha böyle ev sahibi olmanın avantajını yakalamak isterler. Ee, Tolga Beşiktaş'ın çok en önemli transferidir.
Çok önemli bir açığı kapattı.
Çok önemli transfer. E, karakterli bir oyuncu. Geçen sene Onur birinci kalecisiydi ama Tolga ne zaman oynasa kupa maçları aralıklı oynuyordu. İyi sezon, son üç yıldır iyi performans gösteriyor.
Bugün McGregor'u da seyrettim ben Hull City maçında Chelsea'ye karşı. Bir tane penaltı yaptırdı. Çok alakasız ceza sahası köşesine çıkıp. Fakat o penaltıyı kurtardı, Lampard'ın penaltısını.
Sen şimdi biraz daha zorlasak eski Mete abiye kadar dönersin ya. Bırak Allah aşkına adam gitti.
E daha geçen sene çok önemli zaten.
Bırak orada huzur ver adam Allah aşkına. Bırak orada oynasın, yesin gollerini, boş ver.
Bir tane ters elle çıkarttığında eli, top eline çarpıp gol oldu free kick'ten. otuz metreden.
Sen tweet mi attın?
Yok, ne tweet.
Böyle duydum vallahi. Eğer bu kaleciyse bence İngiltere kraliçesiyim diye.
Yok öyle bir şey. <laughs> Yok. Hayır.
Öyle bir şey olmadı mı? İyi peki. Senin adına başkası atmış demek.
Çok kötü ya. McGregor e, hakikaten çok büyük bir, yani geçen sene hayal kırıklığıydı.
Ya <laughs> Allah aşkına bırak, geçen sene de kalmadı, bırak McGregor falan ya.
Ya diyorum ki transfer niye yapılıyor? Geçen seneki zafiyetlerden sıyrılmak için, güçlenmek için.
Tamam.
İşte
Önümüzdeki hafta Premier Ligi yorumlarız, tamam. <laughs>